Arkadaşlar hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Biliyorsunuz ki geçen hafta güzel bir oyuna başlamıştık. Yeni bir oyuna başlamıştık arkadaşlar. 11 çarpı 11, 11, 11 yani arkadaşlar. Güzel mobil menajerlik oyunu. Hem de online. İlk videosunu izlemeyen kardeşlerimiz varsa açıklama kısmında ya da kartlar kısmında ilk videoyu bulabilirsiniz gençler. Bilginiz olsun. Arkadaşlar takımımızı bayağı geliştirdik bu arada. XP'leri bir toplayalım. 208 XP Pro'yu alalım. 720 Pro. 2000'de para verdi oradan. Şimdi stadyumda sadece antrenman seviyesi kalmış. Stadyum 3. seviye yapacağız arkadaşlar. Onu bir kasalım. Onu bir yapalım. Takımımıza gidelim. Pardon, şuradaki görevleri toplayalım. Başarılar diyor. Ver abicim. Özel paket 15'ten sonra da özel paket alacağız. Aslında bunların hepsini yapmanız lazım günlük arkadaşlar. Ben kasmaya çalışıyorum kendimce. Takımda seviye atlayacağımız kaleci geliştirdik bu arada arkadaşlar. Çok iyi bir kaleci aldım. Şu anki kadro lige göre bence çok iyi bir kaleci. Bayağı bir oyuncu aldım yani arkadaşlar. Bunların hepsinin seviyelerini, usta sınıflarını arkadaşlar geliştirmeniz gerekiyor. Hepsini gördüğünüz gibi usta sınıflarını geliştiriyorum elimden geldiğince. Evet. Bir de sürprizimiz var. Erhan Torun arkadaşlar 41. Görüyor musunuz şunu? Yetenek, nadirlik artı 17 ve efsanevi oyuncu arkadaşlar. Bir sürü usta sınıfı özelliği var. Arkadaşlar ve şu an para yetmiyor şunu yapmama. 1810'a ki onun da taktiğini biliyoruz. Onu da yapacağız. Mücadele kasalım arkadaşlar. Defans oyuncusu bu. Usta sınıfını RD pozisyonundan ikinci bir pozisyon olarak CD seçeceğim. CD'yi verir misin? Kaydet. Hem RD hem CD oldu mu? Hem RD hem de CD'yi aldı arkadaşlar. Şimdi usta sınıfını birazdan kasacağız. Buradaki R Pro'yu kasmanız lazım. Daha fazla yapmanız lazım gençler. Öncelikle Gurna sonunda şu penaltıcı özelliğini açalım. Evet, Gurna sonunda penaltı özelliğini açtık. Başka kim varmış? Tema'nın frikik ustası. Oo çok güzel bak. Bunu hemen unutmamam lazım. Bunun frikik ustalığını ayarlamam lazım arkadaşlar. Bir dakika. Takım. Tap dizilim. Roller nerede? Roller burada. Frikikçi artık sen değilsin kardeşim. Tema senden o işi alıyor gördüğün gibi. Sol frikik. Tema'ya kullandıracağım. Başka frikikçi var mı bizde? Yokmuş. Ve sadece bunu kullanıyor. Niye lan? Hem sağ hem sol kullandıramıyor muyum? Neyse böyle kalsın. Okey, tamamdır. Let's go. Bir seviye daha penaltıcı özelliğini açtık bu kardeşimizin de. Bunda hemen İsrail'iymiş lan bu köpek. Takım diyoruz. Top dizilim. Kimdi o penaltıcı numarası? Forvet'ti. Gani. Roller. Rollere geldik. Penaltı. Penaltıcılar. Bunu kullanacağız. Yani aşağı insin oğlum. Jafor'un kafa şutu varmış arkadaşlar. Gani'yi şuraya koyalım.
Dalyan. Dalyan da 34'lük yeni adam bu arada arkadaşlar. Şimdi dizilime gidelim. Otomatik dediğimiz zaman gördüğünüz gibi Dalyan'ı direkt buraya attık. Torun'u buraya aldık. Oo, defansımız da bayağı güçlü oldu. Takımımız bayağı bayağı arkadaşlar sağlam oldu. Hatta biz turnuvalara katıldık. Turnuvadaki şurada şampiyonadayız. Arkadaşlar iki maçta 4 puanımız var. Bir galibiyet, bir beraberliğimiz var. Hemen burada değişikliği yapalım. Takımımız daha güçlü artık. Otomatik diyelim gençler. Bunları unutmayın. Dalyan'ı oraya aldık. Bunu kaydettik gençler. Çıkıyorum şimdi. Tekrar takıma gidiyorum. Burada kullanmadığım oyuncuları satacağım arkadaşlar. Bunları satacağım. Kimler onlar? Şimdi tab dizelim bir. 1, 2, 3 tane hatta 4 tane LD pozisyonda oyuncum var. En düşüğü şu adam. Bunu satıyorum. Hemen Pro'yu alıyoruz buradan arkadaşlar. Bunu kullanacağız. Bunları diğer adamlara kasmak için kullanacağız. 3 tane değil 1, 2 tane olması yeterli benim için. Şu Rosaland'ı da satacağım. Bu da gitsin hocam. Bunu da gönderebilirsin. Torun var. Okan RD. Abi RD pozisyonunda adamım yok. Okan'ı satacağım. RD bulduğum gibi. CM saygılı gidebiliriz abicim. Seni de satabilirim. Saygılıyı da sattık. Çok düşük oyuncuların burada olmasına gerek yok. 1, 2, 3, 4 tane RM var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu adama da artık ihtiyaç kalmadı. Bunu da satıyorum. Başka var mı? Forvetler 1, 2, 3 tane RF pozisyonunda adam var. Tuğrul'a hiç gerek kalmamış. Tuğrul'u da satıyorum arkadaşlar. Şimdi burada hemen burada gençler şu adamın özelliğini, şu efsane bir topçumuzun usta sınıfını artık arttırmaya çalışan özel yetenek antrenmanı buna yaptıralım. 1. İkincisi Dalyan'a özel yetenek antrenmanı yaptıralım. Var mı, yetiyor mu? Ah, yetmedi. Neyse. Kastıkça bunların özel antrenmanı yapacağız. Hatta Torun'a bir de özel XP antrenmanını da kasalım arkadaşlar. Yaptı mı bu? Evet, yapıyor. Bunlar 38 dakika sonra falan artacak, düzelecek vesaire vesaire. Bu şekilde maça girmek istiyorum. Ha, burada da bir sponsorumuzu da açalım arkadaşlar. Anlaşma verdi 8 tane. Hatta görevler de bitmiş oldu. Burada ne kaldı? Bu görev kaldı. Mümkün olan güçlü XP topla diyor. XP topladım az önce. Birazcık daha XP'yi birazdan toplayacağız arkadaşlar. Şu an değil. Şu an hemen bir maça girmek istiyorum aslında. Bir tane maç yapacağım. Tekrardan göstermek istediğim şeyler var. Onları göreceğiz. 249, 271, 248. Ya bakayım hocam sen de bir maç yapalım. Fenerbahçe'de kardeşimizmiş. Galibiyet bekliyorum. Takımı çok güçlü yaptım çünkü gençler. Galibiyet bekliyoruz. 0-0 ilk yarı. Bakalım yüzde kaç veriyor bize galibiyet? %73 galibiyet oranımız var ve şu an zar zor Nango'nun golüyle aldık. Olsun, zar zor da olsa 1-0 da olsa skor bizimdir arkadaşlar. Yarışmacıdan açalım şöyle bir sponsoru. Hemen buraya girince de çıkamıyorsunuz ya. Hemen hızlı bir turnuva maçı dağıtalım arkadaşlar. Hızlıdan hızlıdan ilerleyelim. Let's go. Hop. 1-0 Jafarov gol atıyor. Jafarov reis. Aslında maç çok ortada biliyor musunuz? Yani de yendik. Yine de yendik. Güzel. Bayağı bir kupa kasmaya devam. 1000 kupa olduğunuzda zaten arkadaşlar bir üst lige çıkmış oluyorsunuz. Görevlerde ne varmış başka arkadaşlar? Ha, transferlere bakacaktık bir.
Transferlerde RD pozisyonu yok mu ya? Güzel RD gelmemiş. LD var hala. RD yok arkadaşlar. Şimdi oyuncularınızın XP'lerini, Pro XP'lerini nasıl kasıyorsunuz? Bu adamları toparlıyorsunuz gençler. Bunları satıyorsunuz. Ucuzları alın. Bak 1900, 1900 bunlar size koymaz. 1800 bunları al abi. Sonra gel takımına. Bu adamları al ve sat. Kim bunlar? Kimleri aldık az önce? 22 Lakudata'yı aldım. Değil mi? Doğru. Bu adamı satıyorum ben arkadaşlar. Bak pro kasıyorum, görüyor musun? Çünkü niye? 30K benim alt param var zaten. Ama XP'm az, pro'm az. Pro kasmam lazım. O yüzden onu sattık. Okey, başka kimi aldım? Bunu almışım. Bak yeni, hemen satıyorum arkadaşlar. 19 yaşında, usta sınıfına gerek yok. Satış fiyatı. Aa bir dakika. Bu adam güçlü mü bayağı ya? Top dizilim değil. Otomatik diyelim bir. Aa bunu oynattı direkt buraya. Ha, bu adam daha iyi mi? Ama özelliği yok ki bu adamın. Yani burada İbris'in oynaması daha iyi aslında bence ama 19 güçte. Evet, bence daha fazla satmayalım ya. Kullanırız oyuncularımızı arkadaşlar. Bunlarla bence bir şeyler yapabiliriz. Hatta bir tane canlı turnuva yapmak istiyorum gençler. Şurada bir şundan veriyorum. Kupayı veriyorum gençler. O bir dakika içinde bize <clears throat> rakip bulacak. Yarı finali yenersek 10 sözleşme alacağız. Eğer finalde de kazanırsak arkadaşlar nadir oyuncu paketi garantili. Turnuva, canlı turnuva bu. Canlı oyuncu bulacak bize şimdi 48 saniye içinde. O bulana kadar ben şöyle bir, bu neymiş ya? Bir arkadaşını davet etme. Aa, davetleri bunları kazanıyormuşuz. Bak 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 bak. Aslında bu davet koduyla arkadaşlar benim kodum ne? Aha, panoya kopyalandı. O zaman ben bu kodu size şeyde paylaşayım gençler. Sizler de bu kodla gelirseniz eğer demek ki ben buradan alacağım. NP call. NP olmuş benimki, öyle mi? Okey. Bu şekilde kullanarak arkadaşlar sizler de eğer benim davetimi kabul ederseniz ne olacak? Ben oradan ödül alacağım. Eğer Tamer abinizi mutlu ederseniz tabii ki de. Burada usta oyuncular bitmedi mi hiç ya daha? Oğlum hala gelişiyor mu bunlar ya? Bu arada 2000 şeyimiz varmış. Dur. İyi oyuncularım hangileri? Hocam top dizilim diyelim bir. Şurada şu adamı geliştirebiliriz hala. Antrenman yap 1100. Bunun antrenmanını yapalım. Okey. Başka iyi, Jafarov. Jafarov iyi forvetimiz. Aa, Dalyan. Dalyan'ı yaptık mı? Bak Dalyan'ı yükseltmemişiz. Bir de Dalyan'a. Ah bitti mi? 270 altın var. Yok, Dalyan'a basamayacağım. Biraz daha biriktirebilirim ya da bir oyuncu satabilirim. Kullanmadığım bir oyuncu satayım burada. LM, LM, 3 tane LM var. Nurettin'i. Nurettin'i üzgünüm kardeşim. Üzgünüm. Dalyan'a çünkü XP basacağım. <clears throat> Dalyan gel hocam. Usta sınıfı. Satış fiyatı yapacaktık ya. Heh. Abi ay. Neyse. Şunu basalım Dalyan'a. Okey, maç başladı ya neredeyse. Turnuva. Başla. 17 saniye kala girdik arkadaşlar. 17 saniye kala. Evet, otomatik diyoruz. Bu şekilde çıkıyoruz. Bakalım adamın kadrosu nasıl? <clears throat> Güçlü bir kadro mu? Yenilgi %66 ise adamın kadrosu daha iyi. Nasıl görüyorsunuz? Buna tıklıyorsunuz arkadaşlar. Takım diyorsunuz.
Bakayım bir. Efsanevisi var mı? Oha. Çok sağlam kadrosu var adamın. Ama bizim kadromuz da çok kötü değil. Neyse maça odaklanalım. Odaklan diyelim ilk önce bir. <clears throat> O stoperimizin, efsanevi stoperimizin artık çalınmaması lazım. Yani şu kral mıydı o? Bir tane stoperimiz vardı ya 42'lik. O adamın artık yani birebirlerde iyi oynam... Kaleci ne yapıyorsun hocam? Barantes. Hocam yapma bunları ya. Uzun top, iyi tap. İyi tap, iyi tap. Ya kaptırma şunu ya. Gir araya. Harikasın oğlum. Oho, olmadı bu iş. Yine girdik araya. Ver pasını hocam şu Jafarov, ver pasını kral. Evet abi şut gel. Abi ne yapıyorsun ya? Odaklan diyeceğim tekrardan gençler. Bunları basmanız lazım. Bu online maç. Karşımıza direkt online bir rakip var arkadaşlar. O da müdahale edebiliyor takımına. Bilginiz olsun. Yaptırma. Orta yaptırma. Ah, o kadar güçlü kadro kurmamıza rağmen adam bizden gördüğünüz gibi geldi golünü attı. Billingham City. Dalyan ne yapıyorsun Dalyan? Nainggolan geç abi ya. Çok arkalıyorlar ya. İlk yarı 1-0 önde adam. Formasının hakkını vermeyenler var. Formasını terletmeyen kardeşlerimiz var. Adam yorulmuş, ölmüş yalan. Deliktaş. Ya şu adamı çıkartacağım ya. Çok kötü. LM. CM. Gel abi Özkul oynasın ya şurada da. Rakip bekleniyor. Rakip hazır. Yenilgi %57'ye düştü. Arkadaşlar az önce %60'lardaydı. <clears throat> Bakalım ikinci yarı neler olacak. Haydi gidelim diyeceğiz. Atak isteyeceğiz takımdan. Yapabilirlerse tabii. Dalyan. Abicim nasıl bir topçusun yani? Hepsini kaptırır mı insan? Ona la. Baksana abi adamlar alay ediyor bize ya. Çok iyi Torun. İşte o efsane olan oyuncu arkadaşlar. Hocam bu neydi şimdi? Bak frikikçim var. Torun ne yapıyorsun? Sen niye kullandın hocam onu ya? Bak gitti kim kullan... Bomboş. Çok iyi araya girdik. Hadi oğlum ver artık at bir tane gol atın ya. Yine yiyeceğiz ha ben size söyleyeyim. Nainggolan pas ver. Cehenneme... Görüyorsunuz değil mi pasları? Bitti maç bitti lan. 75 olmuş. Top oynayan yok. Baydemir vur ileri kardeşim. Vur dokun hemen çıkar ayağından. Çıkar ayağından Özkul. Gel. Lan nereye atıyorsun? Lan gol lazım. Gerizekalı mısınız siz? Allah belanızı. Vur lan kale. Ah. Be. Neyse yenildik ama olsun. Kaleci gelmiş. Atamadı boş kaleye.
Bu arada ilk canlı maçımdı bu arkadaşlar. Bu o şeyde hesapta ilk canlı maçımdı. Elendik. Saçma sapan elendik ya. Bakar mısın olaya? Al. Böyle bir şey olabilir mi ya? RD gelmedi mi hala? Yok. Hayret bir şey ya. Bari buraya kasalım ya. Gerçekten buraya kasalım abi. Ayıp ettiniz ayıp. Çok ayıp ettiniz. Yani 34'lük adam almışım. 42'lik adam almışız. Ama krallar gol atamıyor. Heh. Kırmızı kart da gördük. Oh hayırlı olsun. Nainggolan gel şöyle sen çık oyundan. Oraya bir LM çakalım. Pascal sen gir abi. Cafarov seni şuraya alacağız. Left forward. Cafarov, Nainggolan'ı tekrar oyuna aldım. <laughs> Al işte. Kırmızı kart. <laughs> Ya abi yapmayın gözünüzü seveyim ya. Kupa düşmek istemiyorum ver abi. Kupa düşmek istemiyoruz ya. Efsane bir oyuncu aldık. Efsane bir oyuncu da çöp çıktı ya lan. Dalyan gol attı sonunda. Allah'ın Dalyan'ı 2-0. Dalyan ikinciyi de attı. Ağzımıza ağzımıza vurdu Dalyan şu an arkadaşlar. Ağzımıza ağzımıza vurdu. 283'lük rakiple oynuyorum. Devam abi. Bu kadroya çıkacağım. Kazanan kadroya çıkacağım. Taktiklerimi size gösterebilirim istiyorsanız arkadaşlar. Bu arada zaten yazıyor altta ama. Zafer yüksek. Pascal'la yine aldık. Yine kupa kasmaya devam. Kupa kasmaya devam abi. Görevlerde şey olması lazım günlük görevlerde ya. Başarılar. Nerede günlük görevleri? Çoğunu yapmışım zaten. Sadece şu kalmış. Şuradan şey toplayacağız. Bunu da şeye severmişiz ya. Şansa bakar mısın? Aa bunu bir tamamlayayım abi ya. Ver abi saatte diyor. Şu an alamıyorum öyle mi? O zaman stadyumu yükseltmeye devam edebiliriz. Her şey tamam mı tüm koşullar? Antrenman merkezi kalmış. Bas abi antrenman merkezine de. 18'de de o tamamlanacak. Okeydir. Görevler, başarılar tamamlandı bir tane daha. Güçlendiricileri aldık. Transfer. Şimdi bir tane daha paket açacağız arkadaşlar. Bir tane daha anlaşma yapacağız. Nadir oyuncu paketi. Güzel bir şey ver abi. LD. Abi RD ver. RD. Ama iyi oyuncu verdi. <clears throat> Ama iyi oyuncu verdi, ben size söyleyeyim. Kötü adam değil. Menajer seviyesi atladık. Günlük pakette arttırıldı. Bu da güzel oldu arkadaşlar. Oyunun sürekli size bir şeyler vermesi çok iyi bu arada. O yüzden oyunu sevdim. O yüzden size tavsiye ettim gençler. Otomatik diyorum. Kimi aldık ya az önce biz? LD aldık değil mi tekrardan? Hangi LD'ydi o? Şunu aldık arkadaşlar. Şu geldi. O zaman şu LD'ye gitsin. 27, 22'lik bu LD'yi satabiliriz arkadaşlar artık. Gerek yok. Var mı gerek? Yok. Okan'cığım sen oynama kardeşim. Yok sen oynama. 13'lük adam bizde oynamasın artık yani bu saatten sonra. Bu saatten sonra bizde 13'lük adam oynamasın arkadaşlar. 296'lı seçiyorum. Yenebilecek miyiz bilmiyorum tabii ki de. Kaç veriyor oran bize? %39 zafer. Beraberlik daha yüksek basıyor oyunda. Büyük ihtimal beraberle bitecek. Büyük ihtimalle. 1-0 yendik. Güzel. Cafaro golünü attı. Bir kupa daha aldık buradan. Devam abi. Yarışmacıdan çıkacağız artık. Ha. Hızlı ilerliyoruz. Güçlü kadro kurdum çünkü ya. Olması gereken bu zaten. Arkadaşlar. Olması gereken bu.
Ama az önce turnuvayı nasıl kaybettim onu bilmiyorum. Bak burada çatır çatır oynuyorum. Turnuvada çok güçlü rakip gelmiş. Erken final oynadık resmen ya. Cafarov ve Nainggolan'ın golleri 44 kupada buradan geldi. 687, onu 1000 yapacağız. Tabii ki şu an bu videoda yapmayacağım. Ben video dışında oynuyorum arkadaşlar, bilginiz olsun. Oyun güzel oyun çünkü sarıyor beni. Gayet iyi. Gayet keyifli bir oyun. Cafarov bu arada ne çok gol atıyor ya. Hangisi lan Cafarov? Hangisi o Cafarov ya? Valla baya baya gol atıyor arkadaşlar ya. Ha, o forvet olan. Okey tamam gördüm. Tamam, okey. Şu en ileride en uçta oynayan adam. Şu adam. Baya baya gol atıyor kral. Baya baya gol atıyor. Devam ki hocam başlangıç. Alır mıyız bu maçı da? Ah! Dinkota gol attı. Oo, zafer ihtimalimiz yokmuş zaten maçta. Olsun, 31 kupa. Kaybettik, sıkıntı yok. 312'liyi seçtim. Otomatik diyorum. Torun az önce oynamadı mı ya? Oynadı diye biliyorum sanki. 0-0 maçta olay olmadı. Maçta kavga çık. Yapma be kardeşim ya. Ah. Kaç kupaya düştüm? 672 kupa da iyidir ya. 672 kupa da kötü değil. Gayet iyi. Okey, gayet iyi. Arkadaşlar takımımı göstereyim tekrardan. Davet kodunu söyleyeceğim zaten. Şu iyileştirme yapalım bakalım. Görev verecek mi? Vermedi. Bu iki tane sakatımız varmış bu oğlum bizim. Az önceki maçlarda. Ana kadroyla çıkmamışım ki ben. Dur bakın bak şimdi ana kadroyla çıkın bak ne yapıyorum onlara. Otomatik. Gel şimdi. Yok lan az önce verdik sakatı ya. Dalyan. Dalyan gibi adamsın be kardeşim. 2-0 Nainggolan'a Dalyan atıyor hep. Okey güzel. Takımımız gayet iyi. Davet kodunu gördünüz arkadaşlar. Davet kodunu şuradaki davet kodunu kullanırsınız eğer NPCOL yazıp da gelirseniz eğer oyuna ben buradan ödül alacağım, bilginiz olsun. Video like atmayı da unutmayın kardeşlerim. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videoda bak daha oynarken video like ve devam veda edeceğim artık ama hala konuşuyorum ve hala da oyuna giriyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek ümidiyle diyorum kardeşlerim. Kendinize çok iyi bakın. Dikkat edin, Allah'a emanet olun. Beraber kaldık. Yine Dalyan golünü attı. Yine Dalyan golünü attı ama. Bay bay.